Şimdi sevgili izleyiciler, bugün çok özel, çok unutulmaz bir gün yaşadık. Öğrencilerimizle birlikte. Bebeğim, küçük bebeğim de kucağımda. Bizi izleyen tüm izleyicilerimize sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Biliyorsunuz artık Bizim Çocuklar ve Barışcan programı bir, bir aile programı oldu. Evet, ben de bir aile babasıyım. Sevgili eşim de yanımda. Ben size rica edeyim, ayağa kalkın lütfen. Şimdi Selma Hanım, bu yıl okulumuz mezunlarını verdi. Bu yılda okulumuz mezunlarını verdi. Neler düşünüyorsunuz? Tüm veliler bizi izliyorlar.
Öğrencisi olmanın dışında bir velisiyim de aynı zamanda.
Evet.
Bu sene kızım da mezun oluyor. Geçen yıl oğlumuzu mezun etmiştik. Bu sene de e, ayrı bir mutluluk duyuyorum.
Evet.
Kızım Ece'yi mezun edeceğiz. Darısı diğer kızımızın başına inşallah.
Evet.
Allah herkese bu günleri nasip etsin ve darısı hepsinin üniversite mezuniyetlerini en güzel yerlerde, en güzel mesleklerde e, başarıya ulaşsınlar. E, herkese başarılar diliyorum. Sevgilerimi gönderiyorum çocuklarıma.
Şimdi
Velilerimize de teşekkür ediyorum ilgileri için. Herkese iyi eğlenceler.
peki, e, bu okul benim için de çok önemli ve özel bir okul. Çünkü önce oğlum Asil bu okuldan mezun oldu. Bu yıl da Ece mezun oldu. Artık önümüzdeki yıllarda Melis'i mezun edeceğiz inşallah. Şimdi ben hemen çocuklarımı annesine bırakayım ve sevgili velilerimize dönelim.